Eylül ayı sizler için ne anlama geliyor, neyi ifade ediyor bilmiyorum ama edebiyatımıza ve şairlerimize ilham olmuş ayların en güzeli hiç şüphesiz Eylül ayıdır. Çoğu şairimiz Eylül'e mutlaka uğramıştır şiirlerinde ve diğer tüm aylardan farklı olduğunu hissettirmişlerdir bizlere. Genel itibarıyla onu hüzünle, ıstırapla, acıyla, ayrılık ve aşkla özdeşleştirmişlerdir. Şimdi dilerseniz şairlerimiz Eylül ayını nasıl ifade ediyor hep birlikte kulak verelim.
“Bir gün aklına gelecek olursam, bana şiir ısmarla, Eylül'ü konuşalım.
Gözlerini sildi zaman. Dedim ya, Eylül'dü. Savruluşu bundandı kimsesizliğimizin.
Eylül bir ay değil, bir aylık bir mevsimdir. Ayrılıkların aşktan büyük yaşandığı koca bir ömürdür Eylül. Yağmurdur, hüzündür. Kimse bilmesin isterim. Eylül pirayedir. Hüzünlerin düğünüdür Eylül. Asildir, gururludur. Acılarını kendine saklar, onurludur. Bir Eylül gibi geçer gidersin ömrümden. Yapraklarımı döker, kırar atarsın kolumu kanadımı. Ve ben bütün yapraklarımı döküyorken şimdi Eylül diyorsun. Tam da orada başlıyor ayrılık. Hadi gel tut ellerimi. Benimle meydan oku her çaresizliğe. Benimle uyu, benimle uyan. Birlikte varalım on üçüncü aylara. Ben bir Eylül, sen bir Haziran.